Nisa ne oldu?
Ablam yılan yuvasının oraya gitmiş.
Oo, yılan yuvasının oraya mı gitmiş?
Evet.
Nerede?
Burada. Bak burada çukur var.
Oo. Oo Nisa arkadaşlar. Melisa gitmiş.
Taş atıyor.
Göremedim Melisa'yı. Oo taş atıyor bir de. O yuvaya taş atıyor. O Nisa.
Baba gel.
Nisa koş.
Ablamı kurtaralım.
Evet uyaralım şunu. Haberim yok bunun. Bilmiyor mu? O arkadaşlar. O Melisa orada yılan yuvası var.
Nerede?
Orada bak yılan yuvası var orada.
Baba şaka yapıyorsun.
Anne şakası. Oo burada. Melisa. Melisa burada. Bak bak orada kuyu var, çukur var.
Nerede?
Ne yapıyorsun sen orada? O kuma çıkmış.
Baba kesin şaka yapıyorsun.
Yok şaka yapmıyorum bak. Aa burada ne var? Aa, çok derin burası. Dur Melisa kıpırdama orada. Dur bir saniye bakacağım. Kıpırdama. Aa, bakayım bir, bir saniye dur. Kıpırdama yaklaşıyorsun. Yaklaşma dur.
İçinde mi?
Bakayım. Aa burada, burada yılan var. Melisa burada yılan var. Ne yapıyorsun? Aa üstüne çıkmış.
Aa baba düşüyor.
Üstüne çıkmışsın. İn aşağıya. O oradan inemezsin dur. Dur bekle. Bakayım bir. Ne yapıyor bu? Ne yaptı bu? İçine mi gitti? O kum dökülüyor. Kum dökülüyor dur.
Baba kum dökelim içine.
Aa, ne yapıyor ya? Dur bir saniye göremiyorum, burası karanlık. O çok derin. Melisa burası çok derin.
Taş atıyor.
Hayır hayır dur. O ne yapıyor bu ya? Yavaş yavaş kumu gönder. Yavaş gönder. Kumları yavaş yavaş gönder. Ayağınla. Ay gidersin, içine gidersin. İçine düşeceksin. İçine taş gitti. Kocaman taş. O kum dökülüyor. O içine dökülüyor.
Baba.
Melisa dökülüyor, içine dökülüyor kumlar. Oo ne oldu? O üstüne döküldü.
Baba ya uyandıysa.
Yok be uyanmaz.
Baba kıpırdıyor. Baba deliği kapatayım.
O deliği kapatıyor. Oldu, doldu, doldu. Doldu, doldu, delik doldu. İçine girecek, çökeceksin oradan. O çökeceksin. Çökeceksin orada. Düşeceksin dur. O düşecek. O kapandı. Kapandı, sen de gireceksin şimdi, deliği kapatacaksın dur.
Baba.
O kapandı Melisa.
Baba üstüne.
O kapandı. Kapattık deliği.
Baba üstüne taşlar koyalım.
O taşlar koyalım diyor. Deliği kapattık. Öbür taraftan çıkarsa.
Baba ayağım içine giriyordu.
Melisa öbür tarafta delik var. Öbür taraftan çıkabilir mi? Koş. Dağın öbür tarafında.
Ne?
O tepeye çıktın. Melisa bu tarafta delik.
Baba.
O buradan mı çıktı? O buradan mı çıkıyor?
Nereden?
Buradan mı çıkıyor?
Baba.
Arkadaşlar o delik bu tarafta. Melisa delik bu tarafta. Buradan çıkmış olabilir. O buradan kaçmış. Melisa buradan kaçmış. Gel gel bizi bulmadan çıkalım şuradan gidelim gel. Elimi tut koş. O şunun üstünü başını haline bak. Melisa görüyor musun deliği? Oo Melisa buradan kaçmış.
Baba.
Buradan kaçmış buradan kesin. Evet.
Taş sıkıştırayım çıkamaz.
Evet. Yok yok yok.
Baba hadi gidelim baba.
Hadi gel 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 gidelim gel.
Anneciğim oyun oynamayı bırak da Nesquik'ini bitir. Nesquik'ini bitirdin mi anneciğim? Aa, Nisa telefonun çalıyor.
Anne, kedi arıyor.
Kedi arıyor seni. Ne diyor? Ne olmuş?
Çok kızmış.
Niye kızmış? Ne yaptın ki sen ona?
Topunu istiyor.
Topunu mu istiyor?
Evet.
Aa, topu sende mi ki?
Ben de değil.
Aa, Nisa kapattın mı? Hadi sen yemeğini ye anneciğim.
Evet.
Bu kedi seni niye arıyor acaba? Aa, yine arıyor seni anneciğim.
Yeni arıyor.
Ay korkmaya başladım ben. Çok kızmış galiba.
Evet anne.
Ay çok kızgın geliyor anneciğim sesi bunun. Aa, sesler geliyor anneciğim kapıdan. Ne yapacağız biz şimdi? Aa,
Anne ben korkuyorum. Evimize mi gelecek bu kedi?
ah, bilmiyorum ki anneciğim arayıp duruyor. Aa, Nisa kapı çalıyor anneciğim, ben korkuyorum kediden, ya beni cırmalarsa. Ah orada ne? O da ne? Patileri Nisa. Ben yaklaşamıyorum Nisa. Ah ev, kedinin patileri var Nisa.
Anne kedinin patileri var.
Ah Nisa görüyor musun?
Evet.
Kedinin patileri. Evimize gelmiş, ya bizi cırmalarsa ben yaklaşamıyorum Nisa. Ay hala bak çok kızmış. Nerede bunun topu? Topu sende değil ki anneciğim, bu kedi niye kızdı? Bilmiyorum. Ah şunun patilerine bak, çok sinirli. Evimize girmeye çalışıyor Nisa. Ay şunun patilerini görüyor musunuz? Ah Nisa çok korkuyorum Nisa. Ay patilerine bakın arkadaşlar. Çok korkuyorum.
Yardım et.
Kızım ben kediden korkarım. Nasıl yardım edeyim sana? Şunun patilerine bakar mısın? Ya bizi tırmalarsa? Sen kapıyı açma. Tut tut anneciğim tut. Ya bu evimize girmeye çok meraklı. Topunu arıyor anneciğim, topunu.
Anne yardım etsene ya.
Anneciğim gelemiyorum. Nasıl yardım edeyim ya? Ya beni tırmalarsa, biliyorsun ben kedilerden çok korkarım. Ah Nisa kapıyı açmaya çalışıyor. Kapıya vuruyor Nisa. Miyavlayıp duruyor. Çok kızmış bu. Ay ona bir tane top mu versek acaba? Başka bir şey mi versek? Ne versek? Nasıl susturacağız bunu? Ne versek acaba? Ne oldu?
Anne burada sürpriz yumurta var.
Aa Nisa burada sürpriz yumurta var. Ama kediler sürpriz yumurta yer mi ya?
Evet topa benziyor.
Ah topa benziyor. Hadi ver, belki onunla oynar anneciğim. At aradan at. Ah ah. Nisa sesi kesildi mi ne? Gitti galiba Nisa, değil mi? Ay ay tamam anneciğim, hadi çak. Kedicik gitti galiba. Hadi yavaş yavaş bakalım gitmiş mi? Orada mı? Gitmiş mi? Görüyor musun?
Bilmiyorum anne.
Görmüyor musun?
Evet.
Ah sesi kesildi galiba, gitti anneciğim. Hadi yavaş yavaş açalım bakalım. Gitmemiş mi Nisa? Bir, iki, üç. Çok korkuyorum. Ah Nisa yok. Çak. Yaşasın. Ama biliyor musun sürpriz yumurtanı da almış. Üzgünüm. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Bu operasyon da başarılı. Yok. Ne oldu? Ne oldu Nisa? Niye ağlıyorsunuz? Aa, bebek Hello Neighbor da ağlıyor. Niye ağlıyorsun? Aa, bunun için mi ağlıyorsunuz? Ama bir şey söyleyeceğim. Bu havada dondurma mı yenir anneciğim? Ya bebek Hello Neighbor sen niye ağlıyorsun ya? Sen de mi dondurma istiyorsun?
Evet o var ya, bizim dondurmamız
Ya Nisa inanmıyorum ya, dondurma için ağlanır mı kızım? Bu havada dondurma mı yenir anneciğim? Zaten hastasın bak, öksürüyorsun. Hayır, sana dondurma falan yok. Sana dondurma yerine şurup vereceğim. Sana da vereceğim Hello Neighbor. Bak bebek Hello Neighbor da hasta. Siz bu hasta halinizde dondurma mı yiyeceksiniz? Önce ben bu büyük zenciyi bulayım da bakayım sizin dondurmanızı almak neymiş görsün. Zenci, Zenci neredesin? Hey Zenci, ne yapıyorsun burada? Kızımın dondurmalarını sen mi aldın? Burada oyun oynama vakti mi? Çabuk bana bir şurup bul getir. Nisa'ya ve bebek Hello Neighbor'a şurup vereceğim.
Ya bana ne ya, ben burada oyun oynuyorum. Ben bir kere onun hastalığıyla uğraşamam ki. Ne güzel, benim keyfimi bozmayın lütfen.
Hayır, çabuk bana bir tane şurup bul. Bebekler ağlıyor bak, seslerini duymuyor musun? Hemen bize bir şurup bul gel çabuk.
Öf, nereden bulacağım ben şimdi şurubu ya? Of bunlar da ya. Ne güzel şurada oyun oynuyordum. Bir oyun oynatmadılar. Burada yok, bir yerde yok. Ah, burada bir şurup var, hemen bunu götüreyim. İşte şurubu buldum, getiriyorum.
Tamam, bebekler ağlıyor. Hemen onları bulup şuruplarını içirelim. Ah, nerede bu bebekle Nisa? Neredeler? Hey, nereye saklandılar? Kesin şurubu içmemek için kaçtılar. Neredeler bunlar? Hemen onları bulmalıyız. Ya kesin o Nisa'nın işi. Bebek Hello Neighbor da ortada yok. Kendisi de ortada yok. Nerede? Hadi sen de ara Zenci. Burada mı acaba? Bu perdenin arkasında mı? Ya arkadaşlar burada yok. Nerede olabilir Zenci bunlar? Ya koltuğun arkasında mı acaba? O çiçeklerin oraya bir yere mi saklandılar? Öf, burada da yok. Bu bunun altında da yok. Bunun arkasında da yok. Nerede bu bebek Hello Neighbor? Nerede bu? Bunun arkasında mı bebek? Ya burada da yok. Aa, bunun arkasında da yok. Nerede bunlar Zenci kardeş?
Ya onların nerede olduğundan şurup bul dedim, buldum.
Evet evet, hadi hemen bul bakalım. Nerede bunlar? Nerede bu çocuklar? Mutfağa mı gittiler yoksa? Nereye saklanmış olabilirler? Hadi bulur musun Zenci kardeş? Yok benim kızım. Bebek Hello Neighbor da yok. Kapının arkasında da yok. Gördün mü? Nerede olabilirler? Mutfağa da bakalım. Aa, mutfakta bunun altlarında da yok. Ayıcık kardeş sen gördün mü Nisa ve bebek Hello Neighbor'ı? Aa, inanmıyorum, bu da görmemiş. Neredesiniz? Aa, Zenci kardeş ne yapıyorsun? Orada bir şey mi gördün? Aa, onun arkasında mı? Çok harikasın Zenci kardeş. Evet ben de görüyorum, onun arkasında bir şey var gibi. Bir, iki, üç. Aa, evet Nisa oradasın. Ya görüyor musun?
Hayır, ben Bitmeyecek.
Hayır, gel bakalım buraya. Önce şurubunu içeceksin.
Sen şurubunu iç, ben de dondurmayı keyifle yiyeceğim. Don, dolapta dondurma kaynıyor ama sana şurup vermeliyiz. Sen öksürüyorsun. Ay bu da açılmak bilmedi ya. Niye açılmıyor bu? Aç bakayım ağzını aç.
Ya gel bakalım gel. Önce şurubunu içmen lazım. Bak öksürüp duruyorsun. Hayır, itiraz etmek yok.
Çabuk aç bakalım ağzını. Gel, bu senin iyileşmen için şart bir kere. Hadi, hadi bakalım iç iç iç. Korkma korkma. Ha, aferin sana bebek Hello Neighbor nerede? Ona da vermeliyiz.
Zenci kardeş sen bu işlerde iyisin. Nisa yerini söylemiyor bebek Hello Neighbor'ın. Ağlama sesi duydum. Hemen o bebeği de bulalım. Bebeği de içireyim en iyisi. Evet. Aa, bebek de buradaymış. Sen de mi saklandın bebek? Gel bakalım sana şurup vereceğiz. Şurup gel buraya.
Ya bakalım bebek Hello Neighbor. Ağlama ağlama sus, sen de şurubunu içeceksin. Ben de dondurmanı keyifle. Aç bakayım ağzını, aç bakayım ağzını. Hayır, aç bakayım ağzını bebek Hello Neighbor. İtiraz istemiyorum. Harikasın, aferin sana.
Çok kötü bunun tadı ya. Bana niye şurup verdiniz?
Evet, ben de bu lezzetli dondurmaları yiyeceğim. Hasta olmasaydınız size de verirdim bir kere. Hah, görüşürüz. Ben dondurma yiyeceğim.